Kanalımda bugün sizlerle canınız tatlı bir şeyler çektiğinde çocuklarınızla birlikte gönül rahatlığıyla tüketebileceğiniz, hazırlaması maksimum 5 dakikanızı alacak ev yapımı çikolatalı lavaştan kolay tatlı tarifim var. Malzemeler karşınızda. Açıklamalarda da her aşaması yazmakta. Öncelikle çikolatamızı hazırlıyoruz. Bunun için tahin, bal ve kakaoyu bir kapta karıştırıyoruz. Çikolatamız hazır. Lavaşımızı bir tavada ön arkalı ısıtıyoruz. Çikolatamız üzerinde kolayca yayılsın diye. Üzerine harcımızı sürüyoruz, çikolata harcımızı. İstediğiniz meyveleri kullanabilirsiniz. Ben muz, kivi ve yaban mersini kullandım. Üzerine dizdikten sonra en üstüne tamamen size kalmış bir şekilde süslemeler yapabilirsiniz. Ben önce bir bal gezdirdim bir çay kaşığı kadar. Ardından file badem, antep fıstığı tozu, minik marshmallowlar ve çikolatalı pasta süsüyle süsledim. Bu kadar. Dilimleyerek servis edebilirsiniz. Afiyet olsun. Bu tarz tariflerimi beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın.